Anlıyoruz ki SADAT silah ticareti yapmaktadır. Silah ticaretine aracılık yapmaktadır. Bu açıkça 6136 sayılı yasa kapsamında suçtur. Ve SADAT bunları yaparken öbür taraftan bir yan kuruluşu olan aynı kişilerin birlikte hareket ettiği ASAM adlı bir kuruluş eliyle anayasal düzeni değiştirmek üzere Asrika Federasyonu adı altında bir devlet kurarak anayasal düzeni değiştirme hedefi içerisinde olduğunu, böyle bir girişim ve çaba içerisinde olduğunu açıkça ifade etmektedir. Bu girişimle SADAT yetkilileri ve şüpheliler bu yapıyla anayasayla güvence altına alınmış Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağını değiştirmeyi, resmi dilini değiştirmeyi, üniter yapısını değiştirmeyi, egemenliğini değiştirmeyi, başkentini değiştirmeyi vaat etmektedir. Bunu hedeflemektedir ve işin daha vahim olanı SADAT yetkilileri bunu şiddet yoluyla, cebir ve şiddet yoluyla hedeflediklerini açıkça ortaya koymaktadırlar.